Selamünaleyküm arkadaşlar. Köy Sevdalısı Satılmış Alkan kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bugün neredeyiz? Bugün Bolu Sanayisi'ndeyiz arkadaşlar. Lastiklerimizi değiştiriyoruz. Kime geldik? Glass Oto Lastik Hamdi Cellek kardeşimin yanına geldik. Onun da bir YouTube kanalı var. Ona yaptıralım dedik. Hem burada muhabbet sohbet yapıyoruz. Çayını içiyoruz arkadaşlar. Lastiklerimizi, kartlarını takıyoruz. Bugün itibariyle ayın artık 15'ini geçti. 15 Kasım'ı geçti. Tabii mecburi takmak zorundayız. Onun için takıyoruz arkadaşlar. Lastiklerimizi söktürdük. Şimdi Hamdi kardeşim söktü. Yapıyor. Evet. Kartları takıyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi. Tabii köye çok gelip gittiğimiz için lastikler bayağı şey yapmış. Evet. Şu şekilde çekelim kardeşlerimizi. Evet Hamdi kardeşim. Kolay gelsin. Aynen. Şöyle. Aradı. Lastiklerimizi, kartlarımızı taktık. Artık lastiklerimizi çıkardık. Evet. Ustalarımız şu anda çalışıyorlar. Şöyle göstereyim. Kuki, Kuki, Kuki. Evet, bu da Hamdi kardeşimizin köpeği Kuki. Hamdi, bunun ismi neydi? Kuki. Bak yanlış hatırlamamışım. Kuki dedim. Kuki çıktı ha. Evet, Hamdi'nin kanalında bunu çok sonra görebilirsiniz. Kuki. Çekimleri var. Evet. İşler yoğun mu Hamdi? Yoğun. Evet. Tabii. Evet, Kasım ayının ortası olduğu için işler yoğun. Bolu'yu biliyorsunuz. Bolu çok şey bir hava. Evet, Bolu'yu biliyorsunuz. Bolu'da çok kar yağar. Onun için mecbur kar tüplerini taktırıyoruz arkadaşlar. Şöyle.
Yani her şeyi sezonunda yapmak gerekir arkadaşlar. Evet, biz de Hamdi kardeşimizin şöyle çekelim. Evet. Bolu'da yolda kaldığı zaman falan arayabilirsiniz. Gelir servisine. Evet. Balansımızı yaptırdık. Lastiklerimizi taktırıyoruz. Hamdi kardeşimizin söylediğim gibi onun da kanalı var. Az önce onun adına da çekim yaptım. Evet. Evet, usta olduğundan, işte anladığından görüyorsunuz. Usta. Sen Hamdi'nin kayınçosuydun değil mi? Ya geçen geldiğimizde öğren sohbet etmiştik. Bazı yerlerde takmayan yerler vardır lastikleri. Karpuzu. Doğuda, Güneydoğu'da diyor. Ama biz mecbur takıyoruz. Şöyle göstereyim. Arabamız da çok kirli ama yapacak bir şey yok. Evet. Evet arkadaşlar. Evet, Hamdi kardeşimizin göstereyim. Orada rot falan ayarı yapıyor. Orada. Onun iş yerine geldik. Evet. Evet arkadaşlar. Köy Sevdalısı Satılmış Alkan kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. Evet. Şimdiden bu videomda bu şekilde olsun. Lastiklerinizi değiştirmeyi unutmayın. Bunu söyleyebilirim. Şimdiden iyi seyirler arkadaşlar.